Ya siz biraz uzak dursanıza benden. Sizin yüzünüzden başıma gelmeyen kalmadı benim.
Ne oldu Zarife?
Ne olacak? Milletin ağzına sakız oldum ya.
E sen şu olayın aslını bir anlatsana.
Ya senin benim Barış'ın fotoğraflarını çekmişler. Bu Akbaba Rüstem hala muhtar da birlik olup dedikodumu yaymışlar ya.
Bu kadar mı?
Lan daha ne olacak işte? Hadi git yoluna. Bir göre ne olacak şimdi?
Ya gören görsün. Hadi biri çıkıp bir şey desin bak o zaman ben ne yapıyorum. Senin yüzden karşısında beni bulur Zarife. Ayrıca benim tanıdığım Zarife papucunu öyle kolay kolay kimseye bırakmaz.
Biliyorum da ya durduk yerde canımı sıktılar benim ya. Neyse ben balığa çıkacağım. Deniz iyi geliyor bana.
E ben de geleyim, yardım ederim.
İstemiyorum, ben hallederim.
Ya kızım işim gücüm yok zaten, geleyim işte.
Ya oğlum niye anlamıyorsun sen? Ne diyorum ben seni ya? Herkesler dedikodumuzu yapıyor diyorum ya. Niye ısrar ediyorsun sen? İstemiyorum, Samet'le hallederim ben. Aa, hayırdır Samet?
Geçmiş olsun Zarife. Ben de size gidiyordum. Salih Baba hastaymış dediler.
He, de Emine başında.
Öyle de olmaz ki. Emine tek başına nasıl yapsın hepsini? Hem Salih Kaptan benim babam sayılır bilirsin. Ben bir giden bakayım.
Ama biz ne güne duruyoruz acaba ya? La, la Samet, hiç duyuyor mu beni? La oğlum kimle çıkacağım ben şimdi balığa ya? Of.
Aşk böyleymiş, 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 böyleymiş meğer. Aşk böyleymiş, böyleymiş, böyleymiş. Hiç kimseden çekmedim, senden çektiğim kadar. Nedir bu böyle?
Pam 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 bara baram.
Hala sana doyamadım, seni sevmek
Meryem abla hayırdır ya?
Dünden beri tutturdu bir Arda da Arda diye. Unutmaya çalışıyormuş böyle.
Allah akıl fikir versin.
Şşt lan Zeyno.
Aşkım gelmiş. Hadi gel dans edelim bebişim.
Aşk böyleymiş, böyleymiş, böyleymiş meğer.
Tamam, o tamam yeter lan tamam.
Diye hop diye hop yapalım.
Tamam kız yeter. Ne yapıyorsun böyle Zeyno?
Ya sinir sistemi arıza yaptı. Üzgün emojiyim.
Bu ne surat ne ben anlamıyorum. Senin benim anlayacağım dilden konuş benimle.
Ben çok kötüyüm Zari.
Sen niye böyle yapıyorsun ya? Ha? Zeyno, herkes de üzüyorsun. Teyzene baksana kadın iki günde çökmüş ya.
Ah Zarifeciğim. Vallahi uğraşamıyorum ben bununla. Arda diye diye yedi beni yedi. Ne olur biraz ilgileniver şununla.
Yani ilgileneceğim, ilgileneceğim de ben de balığa çıkacağım yani.
Ne? Balık olayı mı? Hayat Koçişkom balık tutma terapi gibiymiş demişti. Ben de gelebilir miyim Zari? Lütfen, lütfen, lütfen.
O ağzını öyle yapma, çarpacağım o ağzını. O ağız ne ya? İyi tamam hadi gel.
Aley!
İyi gelsin.
Kankişkomla balık tutmalar. Ciao teyze hoş. Ha, vallahi Arda.
Aman Zeynep ya, yine başladın ha. Ay yetti senin bu adamdan, fenalık geldi bana ya. Kız yeter artık ya.
Allah'ım düştüğüm hallere bak ya.
Kadınların duygularıyla oynayanlara güzel bir dayak atmak lazım. Ondan sonra bakın bakalım aynı şeyleri yapıyorlar mı?
Ha, göstereceğim ben sana Savaş Efendi, göstereceğim. Bir çıkayım şuradan.
Bir dakika. Reaksiyona giriyorum.
Neye giriyorsun kız?
Sakin ol. Geçecek.
Hey geçecek geçecek. Kız geçecek tabii. Sen artık bir sakin olsana. Ya bırak şu çocuğu, sen yoluna baksana Zeynep.
Tabii canım. O bir şekilde belasını bulur. Merak etme.
Hadi işim gücüm var benim Zeynep. Hadi bir kendine gel ya.
Tamam. Tamam.
İyi mi?
Ha? O zaman bir selfie time.
Bak yine... Allah'ım hiç sevmiyorum ben bunu ya. Üf.
Pampişkom'la balık avlamacılar yazacağım. Hadi yaklaşın selfie çekeceğim.
Yaklaş Savaş da rahatlasın şu ya. Bu ağız ne ya yine öyle? Savaş, halatı çözsene sen.
Tamam kaptan. Zarife!
Zarife! Lan dur lan dur!
Ne var lan, ne bağırıyorsun gene?
Nasıl yapıverdin lan bunu bana, nasıl?
Ne yaptım lan ben sana?
Dön geri, konuşacağım seninle, dön!
Oğlum sen laftan anlamıyor musun lan? Bas git.
Sen karışma lan! Zarife! Lan kızım çıktı lan harcama be lan!
Ya bak abuk subuk konuşma, getirtme beni oraya.
Lan dur lan dur Zarife!
Lan bıraksana lan.
Lan Zarife!
Vallahi çok film karesi ya.
Zarife!
Lan dur. Zarife dur gel gel dur.
Yok öyle yapma. Öyle olmaz. Ey sen sola geç ya. Geç geç geç. Heh.
Tamam dur sakin ol geçiyoruz.
Yok bir şeyden değil. Dolaştıracağım bunu. Sen dedin beni ben balık tutmayı biliyorum diye. Hiç biliyorsun gibi değil. Emin misin?
Eminim tabii ya. Ben başka sistem biliyorum o yüzden böyle şey yapıyorum. Kızım sen ne yapıyorsun sabahtan beri başımıza vik vik vik? Ha bıraksana şunu artık elinden.
Ay ama ne yapayım? Çok tatlısınız. Organiksiniz yani.
Allah Allah.
Kız Zari, siz yoksa sevgili misiniz?
Ya ne saçmalıyorsun Zeynep sen ya?
Ya ay, ay aşkım olabilir yani. Benden okey. Yakışmacasınız.
Zeynep tuhaf tuhaf konuşuyor. Ben hiç anlamıyorum. Zaten anlamak da istemiyorum. Bir sus ya.
Ya sen bu sevgililik olayına neden bu kadar taktın? Önemli olan kimle oldun, neler paylaştın, neler yaşadın değil mi?
Oh my God. Şoktayım yani. Senin gibi deli yürekten böyle tümceler beklemiyordum.
Üf, çok uzattın ha. Sen şu kamerada su var. Azıcık bana su getir. İçim yandı benim.
Ha dur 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 sen gitme sen şimdi şoktasın zaten.
Tamam Zari.
Sen gel ben giderim. Oğlum sen hasta mısın? Ne işin var lan burada?
Bırak lan makarayı. O Zeynep'i sen taktın değil mi peşimize? Oğlum var ya seni öldüreceğim. Ter içinde kaldım lan burada. Hayatım kaydı lan.
Beter ol beter. Bir çakal sen misin lan?
Tamam lan uzatma. Çıkar beni buradan.
Ee, dışarıda oturuyoruz oğlum hep beraber gelsene katıl bize. Savaş! Tamam tamam. Kardeşim bana suyu uzatır mısın acaba? Su almaya geldim de. Teşekkürler Ardacığım. Teşekkürler canım benim.
Ulan Savaş. Oğlum elime bir kere düş lan. Bir kere düş elime bir kere düş lan göreceksin.
İnşallah kardeşim. İnşallah. Hadi iyi terlemeler sana.
Savaş, o halatı bağlasana.
Tamam.
Zeyno hadi. Kalk kalk kalk.
Ama yavaş.
Nasıl bari kaptan? Bugün işe yaradın mı?
Sağ ol vallahi ya. Sen olmasan çok zorlanırdım.
Ne zaman istersen gelirim. Sen sadece şu saçma sapan dedikoduları kafana takma.
Ay. Of. Onlara da takıyorum da kafayı. Asıl içimde bir sıkıntı var. Babamı düşünüyorum ya. Neyse hadi. Heh, bunu da alacağım mı? Ey.
Geç.
Zarife abla!
Ne var lan?
Salih amca Halil dedeyi Fadime'ye götürüyor.
Yürü lan. Yürü bakayım.
Zarife!
Heh, o balıkları halletsen.
Hadi gidelim biz de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.